2022 yılına Fırat Mahallesi'ndeki vatandaşlarımıza bir müjdeyle başlıyoruz. Modern yapıların içinde şehircilik açısında bir kangren haline dönüşen 40 yıllık sorunu çözüyoruz. 5 Ocak 2022 tarihinde yıkıma başlayacağımız yerinde dönüşüm çalışmaları hayırlı olsun.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Kayapınar Belediyesi ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Fırat Mahallesi Aşağı Karakuyu'da yerinde dönüşüm başlattı. Vali Karaloğlu, "Vatandaşımızla el ele, gönül gönüle bir kentsel dönüşüm faaliyetini hep birlikte başlatıyoruz." Diyarbakır Merkez Kayapınar ilçesi Fırat Mahallesi Aşağı Karakuyu bölgesinde yerinde dönüşüm başladı. Vali Münir Karaloğlu, yerinde dönüşüm çalışmaları kapsamında ilk kazmanın vurulduğu alanda çalışmaları inceledi. Karaloğlu, burada yaptığı açıklamada, Diyarbakır'ın farklı mahallelerinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile beraber kentsel dönüşüm çalışmaları yürüttüklerini söyledi. "Vatandaşımızla el ele, gönül gönüle bir kentsel dönüşüm faaliyetini hep birlikte başlatıyoruz" ifadelerini kullanan Karaloğlu, Yenişehir'de Dicle ve Feritköşk, Benusen, Bağlar Kaynartepe'de kentsel dönüşüm faaliyetlerinin devam ettiğini belirtti. Aşağı Karakuyu bölgesi ile ilgili hem oturanlardan hem de çevredekilerden çok şikayet aldıklarını dile getiren Karaloğlu, şöyle konuştu.
Evet, değerli basın mensupları, değerli kaymakam arkadaşlarım, başkanlar, değerli Diyarbakırlılar, Kayapınar'ımızın güzel insanları, Fırat Mahallemiz, Aşağı Karakuyu bölgesinin değerli insanları. Bugün hepimizin çok mutlu olduğu bir günü yaşıyoruz. Niye? Vatandaşımızla el ele, gönül gönüle bir kentsel dönüşüm faaliyetini hep birlikte başlatıyoruz. İlk yıkım faaliyetine sizlerin eşliğinde başlamış olduk. Değerli arkadaşlar, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızla beraber şu anda Diyarbakır'ımızın farklı mahallelerinde devam eden kentsel dönüşüm çalışmalarımız var. Biliyorsunuz Diyarbakır'ın gecekondu tabir ettiğimiz, plansız yapılaşan, inşaat teknolojisine uyulmadan yapılan çok çarpık mahalleleri var. İşte onlardan bir tanesi Fiskaya'daki Dicle ve Ferit Köşk Mahallesi'nde 2 hafta önce yine sizlerle beraber kentsel dönüşüm faaliyetine fiilen başlamıştık. Orada da vatandaşımızın rızasıyla yıkımları gerçekleştirmiştik. En son cumartesi günü Benüsen mahallemizde, yine Yenişehir ilçemizde Benüsen mahallemizde son 1,5 senedir Sur'a yakın bölgelerinde zaten kentsel dönüşüm faaliyetlerimiz devam ediyordu. Yeni bir etapla, 5. etapla da Benüsen mahallemizdeki kentsel dönüşüm faaliyetimize devam etmiştik. Yine Bağlar ilçemiz Kaynartepe'de şu anda kentsel dönüşüm faaliyetlerimiz devam ediyor. İçerisinde bulunduğumuz Kayapınar, Fırat Mahallesi Aşağı Karakuyu mevkii. Doğru mu Kaymakam Bey? Bu bölge arkadaşlar, ben Diyarbakır'a geldiğim günden bu yana her gün sadece burada oturanlar değil, bu çevredeki sitelerde oturan vatandaşlarımızdan da sürekli şikayet aldığımız, hem oturanlar rahatsızdı hem çevrede oturanlar rahatsızdı. Niye? Burada ahırlar vardı, şehrin göbeğinde ahırlar vardı. Onlar koku yapıyordu ister istemez. Sinek üretiyordu. Çevredeki sitelerde, konutlarda çok rahatsızdı. Buradaki vatandaşlarımız da çok rahatsızdı. Çünkü burada insani koşullar çok kötü arkadaşlar. Herkes insani koşulları daha iyi, yaşam koşulları iyileştirilmiş bölgelerde yaşama hakkı var. Biz öyle görüyoruz. Diyarbakır'da yaşayan her vatandaşımız bizim için değerlidir, kıymetlidir ve burada Diyarbakır Büyükşehir Belediye'miz, Kayapınar İlçe Belediye'miz ve Çevre Şehircilik Bakanlığımız, Milli Emlak Genel Müdürlüğümüzün de desteğiyle burada yerinde bir dönüşüm yapıyoruz. Vatandaşlarımız bir yere gitmiyor. Yine vatandaşlarımız bu bölgede kalacaklar. Yapılacak yeni konutlarında oturacaklar. Ama bölgede 52 dönüm arazinin 25 dönümü yeşil alan park olacak. Sadece 19 dönümünde konut üretilmiş olacak. Kayapınar'a yakışır, Diyarbakır'a yakışır. Çok güzel bir yeni mahallemiz inşallah bu 52 dönüm üzerine kurulmuş olacak. Değerli arkadaşlar, Cumartesi günü Benüsen Mahallesi'ndeki kentsel dönüşüm faaliyetlerimizde bir konuya değinmiştim. Biliyorsunuz son dönemde Diyarbakır'da birileri ortaya çıkıp Diyarbakır sahipsiz değildir, İşte Diyarbakır'da kaçak yapılaşma var, suç duyurusunda bulunuyoruz dediler. Biz de onlara dedik ki ya Diyarbakır'ın tarihindeki en çok kaçak yapıyla mücadele edilen dönemdeyiz şu anda. Az önce saydım. Neredeyse Diyarbakır'ın sorun olan her mahallesinde şu anda kentsel dönüşüm faaliyetleri başladı. Bu ne demek? Kaçak yapıyla da mücadele demek.
Böyle bir dönemde ortaya çıkmış olmanın bir hikmeti olmalı. Ya vatandaş çok memnun, o memnuniyeti algı operasyonu yapıyorlar veya başka bir dertleri var. Onlara şöyle bir görev vermiştim cumartesi günü. Demiştim ki eğer bu kente gerçekten sahip çıkmak istiyorsanız size buradan bir görev veriyorum. Bu kentin en kıymetli bölgesi Kırklar Dağı'nı imara açan, ranta açan ve daha sonra yıkmak zorunda kaldığımız rezidanslar dolayısıyla şu anda bu kentin Büyükşehir Belediyesi, Sur Belediyesi milletin parası olan 100 milyon TL tazminat ödemek zorunda kalacak. Eğer bu kente sahip çıkmak istiyorsanız ortaya çıkın. Deyin ki bu kentin 100 milyon TL'sini, milletin parasını heba edenler bunu ceplerinden ödesin. Çıkın bunu konuşun dedim. Onlar pazartesi günü bize cevap verdiler. Arkadaşlar ben demagojiyi sevmem. İşim de değil. Benim işim iş yapmak, iş üretmek, vatandaşın sorununu çözmek. Ben sonuç odaklı bir adamım. Sonuç alacak işlerle uğraşıyorum. Demagoji yapacak zamanım da yok. Ama bu arkadaşlar basın toplantısında yine hezeyanlarını ortaya koydular. Şöyle bir ifade kullanmışlar. Valinin gücü gecekonduda oturanlara yetiyor. Değerli arkadaşlar, devlet, valiler, kaymakamlar, devlet görevlileri vatandaşına karşı güç kullanmaz. Biz vatandaşımıza karşı güç kullanmayız. Biz vatandaşın hizmetkarıyız. Habatkarız biz, habatkar. Biz vatandaşla anlaşarak kentsel dönüşüm yapıyoruz. Bakın burada oturan vatandaşlar hepsi burada. Muhtarımız burada. Herhangi bir vatandaşın şikayeti var mı muhtarım?
Hayır efendim, teşekkür ediyoruz.
Herkes memnun mu?
Memnun efendim.
Herkes mutlu mu? O zaman sizin derdiniz ne? Valinin gücü gecekonduda oturana yetiyor demek ne demek? Hem kaçak yapıyla mücadele edilmiyor diyeceksin, hem de kaçak yapıyla mücadele eden valiye senin gücün gecekonduda oturana yetiyor diyeceksin. Değerli arkadaşlar, bizim gücümüz, biz gücümüzü vatandaşa kullanmayız. Az önce ifade ettim. Ama gücümüzü fitneciye, bozguncuya kullanırız. Kimse kusura bakmasın. Bu milletin huzurunu bozmak isteyene gücümüzü kullanırız. Ama vatandaşa hizmet ederiz, biz hizmetkarız.
Şimdi başka bir konu arkadaşlar. Buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Kayapınar'da bizim böyle iki tane bölgemiz vardı. Biraz Fırat Mahallesi'nde Aşağı Karakuyu bölgesi. Bir de Peyas Mahallemiz. Muhtarımız nerede? Muhtarım şöyle bir gelir misin? Peyas Mahallemizde aynen burası gibi arkadaşlar. Çarpık yapılaşma, gecekondular, işgaller, yıllardır çözülemeyen bir bölge. Biz yine Büyükşehir Belediye'miz, Kayapınar Belediye'miz, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız oturduk. Muhtarımızla, vatandaşımızla yine yerinde dönüşüm yapmak üzere anlaştık. Bir imar değişikliği yaptık. Doğru mu muhtarım?
Doğrudur Sayın Valim.
İmar değişikliği ilçe belediyesinden, Büyükşehir Belediyesi'nden çıktı, kesinleşti. Sevindik, herkes sevindi. Muhtar da sevindi.
Kimse itiraz etmedi.
Hiç kimsenin itirazı yok. Yerelde oturan hiçbir Allah'ın kulunun itirazı yok. Aynen burası gibi bir çöküntü alanı, orayı da kurtaralım istedik. Tahmin edin ne oldu arkadaşlar? Bu kentin sahibi olduğunu iddia edenler var ya, bu TMMOB'a bağlı Şehir Plancıları Odası hemen koştular, mahkemeye gittiler, dava açtılar. Bizim imar değişikliğini muhtarla, vatandaşla anlaşarak yaptığımız imar değişikliğini iptal ettiler. Arkadaşlar, kente sahip çıkmak vatandaşa zulmetmek değildir. Kente sahip çıkmak vatandaşın problemini çözmek, vatandaşa hizmet etmektir. Beyefendiler kendileri tabii yan taraftaki sitelerde, güzel konutlarında, rezidanslarında oturuyorlar. Ama Karakuyu'da, Peyas'taki oturan, çarpık yapılarda oturan vatandaşlar da orada yaşamlarına devam etsinler istiyorlar. Biz buna izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Biz gücümüzün yettiği her noktada Diyarbakır halkının layık olduğu şehirleşmeyi gerçekleştireceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Değerli arkadaşlar, bu çalışmalarda elbette ki Diyarbakır'da yapmış olduğumuz bütün çalışmalarda başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bize, belediyelerimize, kamu kurumlarına sonsuz desteği var. Diyarbakır projelerine özel ilgi gösteriyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bütün bakanlarımız, özellikle Çevre Şehircilik Bakanımız bu kentsel dönüşüm faaliyetlerinde Diyarbakır'ı önceliyorlar. Çünkü Diyarbakır'ın kaybedilmiş yılları var. Biz Diyarbakır'ın kaybedilmiş yıllarını geri almaya çalışıyoruz. İnşallah bundan sonra da bu çalışmalarımız devam edecek. Ben bugün bu bölgedeki çalışmayı başarıyla yapıp sürdüren Kayapınar Kaymakamımız, Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Ona destek olan çalışma arkadaşlarına, Büyükşehir'den destek veren arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Vatandaşımıza çok teşekkür ediyorum. Bizimle kol kola bu problemi çözmemizde bize yardımcı olan bölgede yaşayan vatandaşımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü biz onlar için mücadele veriyoruz. Onlar da bunun farkında. İnşallah değerli dostlar, değerli arkadaşlar, Diyarbakır'ın geleceği parlak. Diyarbakır'ın geleceği bugünden iyi olacak. Bize güvenin, size hizmet edenlere güvenin. Allah'a emanet olun, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, yolunuz açık olsun.
Evet, devam. Yıkıma devam bakalım.
Programa Kayapınar Kaymakamı Ünal Koç, AK Parti MKYK üyesi Alaattin Parlak, muhtarlar ve vatandaşlar katıldı.